Arkadaşlar, Ne Yapsak Ne Etsek kanalımıza hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun, sağlıklı geçsin inşallah. Çoktandır yapamadık çünkü oğlum işi vardı dışarılarda. Şimdi sizlere bugün bayram eti tarifi yapacağız.
Bayram etinden ne yapıyoruz anne?
Gerdan.
Gerdan yemeği yapıyoruz. Peki malzemelerimizi ilk önce sayabilir miyiz?
Sayalım. 2 tane domatesimiz var, biberimiz var, karabiberimiz var, kekiğimiz var, tuzumuz var.
Orada biraz da su görüyorum.
Evet, suyu <laughs> kaçırmıyorsun bakıyorum.
Evet, yani sonuçta yapmak isteyen.
Yağ koymuyorum çünkü gerdan yağlı olduğu için.
O zaman bir de gerdanımızı gösterelim şurada.
Gösterelim.
Bu gerdanımızı düdük tenceresine sığabilecek şekilde yaptık değil mi anne?
Evet, evet.
Ya, sığmazsa parçalayacağız.
Ama sığmazsa iki parçalayıp öyle koyuyorsun.
Evet, şimdi nasıl?
Ben bunu hem kebap hem soslu yemek gibi olacak.
Evet, şimdi bir şey görebilir miyiz? Ne yapacağız şimdi anne?
Şimdi domates doğruyorum.
Evet. Domateslerimizi nasıl doğruyoruz?
Küp küp.
Küp küp.
Kabuklarını soyuyorum. Şimdi artık şey oldu ya, biraz daha.
Biraz daha ekonomik boyuta geldi.
Evet, evet. Soyuyorum. Soymazsan kabuk ağzı gelecek.
Evet, biraz da sert kabuk.
Çok sert, evet. Rendelesem de şey olacak, havası olmayacak. İnşallah sağlığımız olsun, devam edelim gene yemeklerimize. Sağ olsunlar, bizi hep destekliyorlar. Daha hala ne yapacak, ne yapsak, ne etsekten.
Evet, bizi nereden bulacaklardı anne? Nerede bulacaklar onu?
YouTube kanalından abone olacaklar. Doğru mu söylüyorum?
Aynen doğru söylüyorsun. Ben sana fazla karışmıyorum.
Çok da
Sen bayağı programı götürüyorsun artık.
öyle mi?
Evet, evet maşallah.
Ama izleyicilerimizin sayesinde. Onlar beni destek veriyorlar. Daha hala bile bakıyorum ben. Çoktan yapmadığımız halde hep bütün beğeniyorlar. Şey diyorlar. Hoşuma gidiyor. Allah razı olsun hepsinden. Ne kadar destekliyorlar. Onların sayesinde. Sağ olsunlar.
Böyle küp küp doğruyoruz.
Küp küp doğruyorum. 2 tane domatesi kabuklarını soydum. Bunun içine koyuyorum. Gerdanın içine. Asil sen zaten gerdan çok seversin değil mi?
Evet, gerdan sevilir. Çünkü koyunun en hareketli kısımlarından bir tanesi, çok lezzetli oluyor.
Yani sen hep kurbanda hep gerdan yap ver dersin.
Peki sana bir şey sorabilir miyim? Bu niye parçalamadan direkt koyduk bunu? Zor olmaz mı daha sonra?
Hayır, parçalarsan da güzel olur ama şimdi ben bunu kebap gibi olsun diye düşündüm bugün bayram diye.
Evet. Zaten düdüklüde olduğu için sıyırması da kolay olacak değil mi anne?
Evet. Yağ koyarsın bunun için zaten yağlı.
Evet, kendi yağı ve biraz da su ekleyerek pişireceğiz değil mi anne?
Evet. Evet. En aşağı bir saatten fazla pişer.
Bak, soracağım soruyu ağzından aldın. Ne kadar süre duracak dedim. En aşağı bir saat dedim.
Artık ben de usta oluyorum dedin ya sen.
Evet, evet, aynen.
Tuzunu koyuyorum.
Evet, ne kadar tuz koyduk?
Tuzun ben bir tatlı kaşığı koydum.
Tamam.
Bir kaşık da kekik. Bir tatlı kaşığı da karabiber koyuyorum. Bir de su.
Su. Bir su bardağı da su.
Bir su bardağından az bile koydum.
Evet.
Ya hiç koymasan da olacak da koydum.
Peki bunu hangi ateş ayarında pişireceğiz?
Bunu ilk önce bütün ateş veriyorum. Ondan sonra kaynamaya başlayınca yarım alıyorum.
Şimdi böyle sosunu dağıttık üzerine değil mi?
Evet, dağıttık. Şimdi kapatıyoruz düdüklüye.
O zaman bu bayağı kısa bir tarif olacak. Doğru mu anne?
Bugün evet böyle.
Bayram olduğu için diyorsun. Bir an önce etimizi yapalım.
Evet.
Tadına bakalım diyorsun.
Allah nasip ederse sağlıklı bayramlar geçirsin Allah. Hepimize, cümlemize güzel günler göstersin.
O zaman tencere açılışında görüşürüz mü diyelim?
Şimdi evet, şimdi bunu düdüklüyü koydum.
Ne diyelim?
Sonra 1,5, bir saatten fazla pişer.
O zaman tekrar bak görüşürüz.
Evet. Arkadaşlar, gerdan kebabımız pişti.
Şöyle bir bakalım anne bir. Oo, her şey yerinde. Tam pişmiş. Ne kadar sürdü anne bunun pişmesi?
1,5 saat.
1,5 saat. Peki en düşük ayarda 1,5 saat pişiriyoruz.
Evet, yarım en düşük ayarda.
Peki bunun içine neler kullanmıştık anne?
2 domates, 2-3 tane yeşil sivri biber, karabiber, tuz, kekik, bir de yarım su bardağı su.
Su kullanmıştık.
Evet.
Kendi ısısıyla o kadar şeyle
Evet, bir de yağ koymadık hiç, kendi yağından.
kendi yağıyla yaptık.
Evet.
Bunu yanına teletur diyoruz. Senin yaptığın teleturlardan. Bir de yanına nohutlu pilav olsa of derim yanına.
Evet. Afiyet olsun diyorum.
Afiyet olsun. Peki anne bir şey soracağım. Programı kapatmadan önce. Bizi nereden bulacaklar?
Ne Yapsak Ne Etsek kanalında üye olacaklar biz
Nerede Ne Yapsak Ne Etsek kanalı?
YouTube'da.
YouTube'da ve Facebook'ta değil mi anne?
Evet, Facebook'ta <laughs> sevilen yemekleri.
Evet, Instagram'dan da anneme sevilen yemeklerinden ulaşabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.
Hayırlı bayramlar, afiyet olsun.
Hayır, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.